Ahmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın kardeşim, iyisin?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Aynen. Gerçekten enerjin çok güzel.
Allah razı olsun. Saç ama gerçekten yani benim kendi saçımdan farklı yok vallahi. Gerçekten saç da çok kaliteli yani hani e, sizin de işçiliğiniz daha konuşacak birazdan.
Aynen.
Saç da çok kaliteli. Vallahi. Bir de heyecanla merakla bekliyorum vallahi sonucu.
Heyecan, hey, çok çok <laughs> çok heyecanlısın.
Evet.
Evet. Gerçekten çok güzel olacak kardeşim. İyi bir sonuç çıkacak. Enerjini çok sevdim. Çok güzel. Bana da güzel yansıdın.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok iyi bir sonuç çıkacak ve e, sıra dışı bir şey yapacağız.
Evet.
Ee, saçı uzun bırakacağız. Saçı önce ilk etapta uzun bir halde kullanmak istiyor misafirimiz.
Evet.
Bakalım kısa bir süre sonra nasıl bir sonuç olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Vallahi göreceğiz. <laughs> Vallahi ben böyle olacağını bilseydim daha önce gelirdim ya be. Gerçekten hani ben beklediğimden çok üstü yani hani bunu siz buradasınız diye söylemiyorum. Gerçekten beklediğimin çok üstü. Ben bile kendimden böyle bir şey beklemiyordum yani. Gerçekten çok memnunum. Kendim için yapmam gereken en doğru kararlardan birini aldığımı düşünüyorum. Bence saç problemi yaşayanlar eminim ki saç protezini ve sizi kesinlikle tanımalılar. Yani söyleyecek bir şey yok abi, sonuç ortada. Vallahi önceki resim de zaten var. Ben kendimden çok memnunum. Sizden de çok memnunum.